Hiranur Vakfı kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in altı yaşındayken evlendirildiği öne sürülen H K G davasının Anadolu ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yirmi üç Ekim iki bin yirmi üçte görülen karar duruşmasında, tutuklu sanık Kadir İstekli otuz yıl, baba Yusuf Ziya Gümüşel yirmi yıl ve anne Fatıma Gümüşel ise on altı yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırılmıştı. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi yirminci Ceza Dairesi, sanıklara verilen cezanın arttırılması gerektiğini belirterek kararı bozdu. Mahkeme, sanık Kadir İstekli'nin iki bin dört iki bin on üç yılı için çocuğun nitelikli cinsel istismarı, iki bin yirmi yılı için ise eşe karşı nitelikli cinsel saldırı suçlarından iki ayrı ceza verilmesi gerekirken, tek bir suçtan cezalandırma yapıldığı değerlendirildi. Sanık anne ve baba Gümüşel için ise anne ve baba olmaları nedeniyle yasa gereğince artırım yapılması gerektiğini kaydetti. Duruşmanın ardından adliye önünde toplanan Saadet Öğretmen Çocuk İstismarı ile Mücadele Derneği, UCİM, açıklama yaptı. Baba Yusuf Ziya Gümüşel ve Kadir İstekli bugün görülen karar duruşmasına tutuklu bulundukları cezaevinden SEGBİS, Ses ve Görüntülü Bilişim Sistemi ile bağlandı. Anadolu ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutukluluğa yönelik yakalama kararı bulunan anne Fatıma Gümüşel ise duruşmaya katılmadı. Kararını açıklayan mahkeme heyeti, firari anne Fatıma Gümüşel'e tutuklamaya yönelik yakalama kararının devamına karar verdi. Tutuklu sanık Kadir İstekli'nin zincirleme çocuğun nitelikli cinsel istismarı suçundan yirmi bir yıl, nitelikli cinsel saldırı suçundan on beş yıl olmak üzere toplamda otuz altı yıl hapiste cezalandırılmasına, tutuklu sanık baba Yusuf Ziya Gümüşel'in ise zincirleme çocuğun nitelikli cinsel istismarı suçundan on sekiz yıl dokuz ay.